Edirne C H P Taban Hareketi'nin Edirne Belediye Başkan aday adayı Ergun Türkyılmaz adaylık başvurusunda bulundu. Türkyılmaz, otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimlerde belediye başkanlığına aday olduğunu açıkladı.
Kendisine bu süreçte başarılar diliyorum. Partimize ve Edirne'mize hayırlı olsun diliyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekleştirilen basın toplantısında konuşan Ergun Türkyılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne'yi otuz yıldan beri yönetiyor. Sorunlar aslında o kadar büyük sorunlar değil, çok rahat çözülebilecek sorunlar. Onun için diyoruz ki burada bir yönetim ve planlama hatası var dedi.
Liyakatli uzman kadrolarla birlikte yöneteceğimizi söyledik. Yaklaşık kırk dört günden beri sokak sokak, cadde cadde, kafeler, kahvehaneler, iş yerleri, sanayi sitesi, kapalı çarşıları anketi yapacaklar. O anketi açtıkları sürece içerisinde bir barem koyuyorlar herhalde. Baremde yüzde yetmişin üzerinde bir memnuniyet olursa mevcut belediye başkanlarıyla devam edecekler. Memnuniyet seviyesi düşük olan yerlerde de anket yapacaklarını bize söylediler. Bu da e, partinin beklediği, Edirne halkının da beklediği bir şey olduğu için biz şu an itibariyle şey yani bu sürecin böyle devam ettiği sürece içerisinde e, Edirne'de doğru bir adayı e, seçeneklerin içerisinde doğru adayın çıkabilme ihtimalinin yüksek olduğunu görüyoruz. Bir de bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi, e, çünkü biz yaklaşık kırk dört gün kırk beş günden beri sahada olduğumuz için.